Servet abi, Bitez'e hoş geldin.
Buyur abim. Hoş bulduk güzel abim benim.
Çok güzel bir e, düğün ardı oldu. Oğlan evi, evi, oğlan evi değil mi gelen?
Evet, oğlan evi. Ağırlık yaptık.
Yani yirmi üç Nisan'dan sonra yirmi beş Nisan'da çok güzel bir kutlama oldu.
yirmi beş Nisan aynen öyle oldu. Güzel oldu.
Milaslısın.
Milaslıyız.
Yıllardır sizi izliyoruz.
Teşekkür ederim güzel abim benim.
Milas'ın neresinden?
Küçük Dibekdere köyünden.
Bir tane Dibekdere yok mu ya?
Bir tane var, iki tane var. İki tane var. Büyük Dibekdere var, küçük Dibekdere var. Biz küçük olandan.
Bir, siz küçük olanlar.
Evet.
Bir de e, burada zamanında gazetecilik yapan Bodrum'da yıllardır Necati vardı. Benim İmam Hatip'ten sınıf arkadaşım.
Evet.
Necati nerelerde ya?
Necati benim ee, damadın dedesi.
Dede, Necati dedem oldu.
Dede oldu. Evet.
Necati güzel insandır ya.
İyidir, iyidir. Dünür olur benim o.
İyi, sıkıntı yok değil mi?
Yok, sıkıntı yok.
Tamam. Tamam. Şimdi bu burada program bitti.
Bitti. Şimdi yalı çiftlik var.
Abi çok sağlam bir yere gidiyorsun ya.
Evet, evet, güzel.
Yalnız şu var. <laughs> Hemen yalı çiftler arkada, hepsi arkadaşım olur.
Güzel.
İyi içerler, iyi de içirirler yalnız.
Aynen öyle abim. Aynen öyle.
O zaman sen hazırlık gideceksin.
Hazırlıklı gidiyoruz. on kişi.
Peki e, Servet abim, işler yoğun mu bugünlerde?
Çok yoğun. Çok yoğun abim.
Ama şu var, Bodrum'da bir ismin var, çok seviliyorsun.
Ya Bodrum bizim memleketimiz oldu artık ya. Köyümüz oldu.
Gece gelsen diyorsun, yatacak yer bulunur hemen.
Aynen aynen. Her kapıyı açsak açarlar yani. Sıkıntı yok.
Sen ama daha çok sanki devecilerle dolaşıyorsun gibi geliyor bana.
Ya var var biraz onlar da şey bize yakın geliyor.
Devecilerle aranda bir şey var senin.
Bırakmıyorlar onlar bize.
Peki e, Milas'taki düğünlerimiz de yoğun mu?
Milas'ta yoğun ama bizim yoğunluk Bodrum.
Bodrum değil mi?
Bodrum. Yarama, Yarımada.
Daha çok bu Yarımada.
Evet.
Burada bir insanların gönlünde taht kurdun.
Aynen öyle abim benim. Aynen.
O zaman sana iyi çalışmalar diliyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim abi benim. Sağ ol, Allah razı olsun.
Yani bugünkü şey de güzeldi, bahşişler de güzeldi. Allah kabul etsin.
Güzeldi, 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 evet. Hatta arkadaş gösterebilir bak.
Yok yok, hayır hayır, o da gözümüz öyle şey olur mu ya?
Ha, yani sıkıntı yok, iyiydi, iyiydi, güzeldi.
Biz ustanın, sanatçının kazancında gözümüz yok.
Yok, estağfurullah diyor, hani göstermek, göstermek amacıyla dedim.
Ama şu var. Şurada masa kursaydınız yanınıza otururdum yancı olarak.
İyi olurdu, iyi olur ama burası olmaz. Bize burada okul olduğu için olmaz.
Okul. Tamam. Ama bir düğünde gelirim, yanına otururum.
Okul dışı olsa olurdu. Her zaman beklerim abim. Her zaman sağ ol abim benim.
Tamam, kendine çok iyi bak.
Allah razı olsun.
Allah işlerini rast götürsün.
Sağ ol cümlemize.
Güzel Milas'a da selamlar.
Teşekkür ederim abi benim.
Necati'ye de selamlar.
Sağ ol. Aleykümselam.